Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün günlerden salı, güzel bir salı. Ben dün akşam yatmadan önce iki ip kadar geçen seneden kurutmuş olduğum biberimden düdüklümün içerisine aldım. Onu bir kaynadıktan sonra düdüğünü indirip bir on beş dakika daha kısık ateşte kaynattım ve düdüğünü bile kaldırmadan uyudum. Gece geç saatte yaptım bunu. Çünkü bu biberin çok güzel bir kokusu var arkadaşlar. Hepiniz yapıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Biber dolması gibi ben burada pişiyorum der gibi kendisini gösteriyor ve benim olmazsa olmazlarımdan bir tanesidir. İlla ki yazın fasulye ve biber kuruturum. Çünkü kışın gerçekten eksikliklerini çok büyük bir şekilde hissettiğim iki sebzedir bu. Dün akşam bunları haşladım. Sabahleyin de zaten kendini iyice kıvama getirmiş. Ben de biraz yağ koydum tavamın içerisine ve güzelce kızarttım. Siz isterseniz sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz ya da bu aşamada yağın içerisine biraz sarımsak atıp çevirebilirsiniz. Bu şekliyle de çok çok güzel oluyor. Bizim dışarıda işimiz olduğu için sarımsak kullanmadık. Ama gerçekten güzel oluyor. İsterseniz kırmızı biberli biraz hafif sos yapıp üzerine de dökebilirsiniz. Kahvaltı için bizim çok kolay bir şekilde yaptığımız, her zaman elimizin altında bulunan, kalan böyle kızartmadığım, kavurmadığım kalanı da kavanozun içerisine koyup buzdolabının kapağına koyuyorum. Orada da sabah için kahvaltıyı hemen böyle elimizin ucuyla, parmağımızın ucuyla alıp hemen yağın içerisinde kavurup çevirip yediğimiz güzel bir kahvaltılık oluyor. Sizlere de bunu göstermek istedim arkadaşlar. Ayrıca benim bir de hazır yufkadan yapmış olduğum içerisine ince minik yeşil soğanlar var. İncecik incecik, yani yuvarlak en küçük sıfırı düşünün. O şekilde olacak şekilde yeşil soğanlarım vardı. Onları doğradım ve beş kiloluk sütten yapmış olduğum lor peynirimi de içerisine öfelemiştim. Öyle bir börek yaptım. Peynirli böreğim. Bugün gerçekten söylediğim gibi özel bir gün ve kızıma özel bir, benim için özel bir kahvaltı oldu. Ee, özellikle kızım için yapmış olmamın anlam ve önemi çok çok büyük. Burada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Kahvaltı her zaman yapılır. Her zaman her şey yapılabilir ama önemli olan dostluk, arkadaşlık ve güvendir. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum özellikle bu videomda. Eskiden psikologlar, psikiyatrlar yokmuş. Ki ne varmış? İşte komşuluk varmış arkadaşlar, arkadaşlık varmış, güven varmış. Bu güvenin altına özellikle çok büyük bir kalemle çiziyorum. Kalın kalın çiziyorum. Bu sayfamda da bu güveni aşılamak açısından, aşılamak adına Hep beraber böyle sıkıntılarımızı, streslerimizi atabileceğimiz bir sayfa olsun istiyorum. Canlı yayınlar yapacağım. Canlı yayınlarda hem sofram için hazırlamış olacağım şeyleri yapacağım, hem de sizinle böyle derin, e, konularda sohbetler ederek daha rahat, daha ferah yaşayabilmek, sıkıntısız, stressiz yaşayabilmek, güne başlayabilmek için, e, bir adım da ben atmış olacağım arkadaşlar. İnşallah bu adımıma karşılık görürüm. E, bu adımımın arkasında da, e, sizlerle birlikte durmaya çalışacağız. Güzel olursa devamını getirmek istiyorum. E, birlikte beraber, e, canlı yayınlarımda olsun, işte videolarımda olsun güzel sonuçlar yapalım istiyorum. Bir ara uzun, e, bir müddet ara verdim. Önümüzdeki üç dört haftadır hiçbir şekilde video paylaşmadım. E, tatilimi de yapmış oldum ve gerçekten insanlar için çok önemli ve elzem olan bu yarayı kapatmak adına sizlerle birlikte sohbet edip canlı yayınlar açmak istiyorum. Ee, hepimiz neler yapabiliriz? Sizler neler yapabilirsiniz? Ben burada neler yapabilirim? Onları konuşalım, danışalım. Her gün bir konu belirleyip o konunun üzerinde yorumlar yapalım. Ee, sanıyorum çok güzel olacak. Sanıyorum gerçekten kaliteli, e, videolar olacak, güzel konuşmalar, sohbetler olacak. Yani en azından herkesin ne durumda olduğunu bilmiş olacağız. Biz kahvaltımıza geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.